Evet. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Nicelerini kesmek dileğiyle.
Şu anda evet. Biraz güneş
Siz öne geçtiniz, arka tarafta kimse görünmüyor, görmüyor. Değil mi? Evet. Karikatür sanatı çok değerli milletvekillerimin ve ilçe büyük belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi 2-3 sayfalık bir düşünceyi ifade etmek için hazırlanan metne bedel bir çizgiyle çok şeyi anlatabilen, kişiye göre de küçük farklılıklarla yorumlanabilen ama toplumun fevkalade ihtiyaç duyduğu sanat dallarından birisi. Jüride daha önce ve şimdi yer alan tüm değerli arkadaşlarıma huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Gerekli tedbirleri alarak olabildiğince sanatsal faaliyetleri bir araya gelmemizi sağlayacak olan aktiviteleri yapmamız gerekiyor. Bir araya gelmeye, sosyalleşmeye, birbirimizle görüş alışverişinde bulunmaya, toplum olarak en fazla ihtiyaç duyduğumuz bir dönemden geçiyoruz. 5 yıl ve arkasından yine Mehmet kardeşimle birlikte bunu artık uluslararası arenaya taşıyalım dedik. Onun da büyük gayretleriyle, diğer arkadaşlarımızın da büyük gayretleriyle 5. 6. yılda uluslararası boyuta çıkardık. Sayı olarak baktığımızda çok tatminkar ve farklı coğrafyalardaki farklı ülkelerden önemli katılımlar oldu.
Göç, dünyanın yaşamakta olduğu ama aynı zamanda ülkemizin yaşamakta olduğu göç olayının en dramatik sahneleriyle karşılaşıyoruz. Türkiye bu konuda gerçekten kendi içinde yaşadığı bir göç var. Yani ekonomik olarak gittikçe zayıflayan Anadolu kentlerinden büyük şehirlere, yani İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya turizm alanlarına sürekli bir hareket, migrasyon var. O göç sadece bir insanın bir yerden çıkıp bir yere gelmesiyle ilgili değil, o insan ve insanlar kendi sahip oldukları kültürel ve sosyal değerlerle gittikleri şehirde önemli bir sosyal çatışma yaşıyorlar. Uyumsuzluk yaşıyorlar ve bu da o toplumun çok farklı negatif yüklenmesine sebep oluyor. İstanbul'da yaşayan 10 kişiden ancak bir kişisi İstanbul doğumlu. Dolayısıyla bizim artık ekonomik yatırımlarla ilgili Anadolu'ya doğru kaydırmamız ve orada ekonomik alanlar yaratmamız ve oradaki insanların göç etmesini engellememiz lazım. Tarıma, hayvancılığa verilecek olan destekle köyden kente göçüşü, Anadolu'dan İstanbul, İzmir gibi büyük yerlere göçüşü de oralarda yapılacak olan yatırımlarla orada istihdam edilebilecek alanların yaratılmasıyla iç göçümüzü ama sınırlarımıza da gayet iyi sahip olarak gelin ne olursanız olun deyip 5 milyon Suriyeli davet etmemeliyiz. Tabii ki insani olarak yardım edeceğiz. Ülkeler içerisindeki ekonomik birimlerin eşit dağılımının sağlanmadığı durumlarda köyden kente, şehirden şehire, ülkeden ülkeye sürekli hareket olacak. Karikatürcünün sanatıyla bunları toplumlara anlatan eserlerin ortaya çıkmasını sağlamak üzere Göç başlıklı birinci Uluslararası Karikatür Yarışması'nı burada yapıyoruz. Siz değerli sanatseverlere çok teşekkür ediyorum. İkincisinde, üçüncüsünde, dördüncüsünde ve daha sonra da devam eden uluslararası Karikatür yarışmasında buluşma dileklerimle hepinize saygılar sunuyorum ve emeği geçen herkese, başta Mehmet hemşerimiz ve jüri üyeleri olmak üzere kendi ekibime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.